Bizi deli mikti herhalde sabahın bu saatinde.
Evet. Yalan söylemene gerek yok. Bizi gerçekten deli sikmiş.
<laughs>
Hala geri dönme şansımız var.
Hadi hadi. Nasıl indireceğiz bunu şimdi? Aldın mı? Vay güzel. <laughs> Dur. Yaklaştır aga. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Ne yaptın abi?
Balık nerede lan? <laughs> Ya bunu direkt çekebilirsin. Ay.
1-0.
1-1 lan. Lan. 1-1.
Ufak, ufak bir turna.
Güzel ufak. Zaten bırakacağız.
Aynen.
İyi, kaşık daha iyi çalışıyor o zaman ha.
Yo. Öyle bir şey demedim.
Hadi süpersin. Katil katil diyordun, harbi harbi katil çıktı ha.
Ufak ama.
Ufak mufak. Perch lan. Hiç şey çıkarmıyorum onu sanırım.
Aa.
Lan barajda arıyoruz bulamıyoruz. Geldi geldi burada tam ağzının kenarında.
Neye atlamış ya? Ruh hastası.
Rahatsız.
Bu iyi.
Hadi bakalım. Ben şu şeyi alayım. Yine perch değildir inşallah diyeceğim ama.
Vallahi bilmiyorum da Perch'se de büyük.
Vallahi.
Turna ise normal. Ama Perch'se büyük. Susak olabilir lan bu.
Yes.
Aksiyonsuz geliyor.
Erkek ya. Ay. Oha büyük turna. Turna büyük. Büyük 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 büyük. Büyük.
Daldık, daldık hepsi.
Getir. Büyük. Dur. Kaç tarafı. Kalamanı aç hafiften. Büyük turna. Yok çok aşağı, aşağı basıyor. Bu tarafa doğru getir. Ya aldım.
Ah.
Aldım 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 aldım.
Tamam.
Ver bana oltayı.
Sal abi.
Fena değil.
Güzel güzel. Bir 40-50 santim var.
Sırtında bak izi görüyor musun?
Saldırmış onu da.
Saldırmışlar. Seni saldıranı çağır bana hadi. Elime boşaldı galiba. Böcek böcek oldu elim.
Ay. Kaç oldu? 3-1. Bir daha göster.
Böyle gelirsen böyle. Ufak ufak.
Ha.
Tam dilin ucuyla böyle. Şurada bir G noktası. <laughs>
Ha, sonra da ağzını alıyorsun.
Sıkıyorsun. Tabii tabii ağzına ağzına olmaz.
Sıkıyorsun.
Onun sikeyim. Dişimi döküyordum lan.
Anladım hocam. Senin bızdık yine iş yaptı.
Uuu.
Büyük mü?
Büyük galiba, şunu alsana.
Dur bir dakika, ben şunu şey yapayım. Dur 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 dur. Yavaş yor.
Şunu alsana abi.
Alacağım. Ay senin çantana.
Çok büyük değil gibi ama.
Olduğunca.
Ama basıyor.
Güzel.
Ufakmış. Dur dur. Şunu karıştırma bence.
Karıştı mı? O çıkacak zaten ağzından muhtemelen ya. Uy, yağ gibi lan bu da.
Hadi abi.
Dur oğlum dur. Evet.
Benim kadar var.
Ha?
Benim.
<laughs> Siktir git ya. Ya sümük gibi bunun dışı ya.
Ömer Bey, teşekkür ederim. Bugün gerçekten çok yardımcı oldunuz bana.
Vallahi Allah razı olsun. Senin anca şeyini yaptım. Adı nedir? Getir götür işlerini yaptım.
Burada çek yapalım mı?
Nasıl?
Burada çek.
Fark etmez. Turna. Sen ne attın lan?
Hasiktir ona geldi.
Evet.
Ver bana bir su. Sarıyorum. Nasıl kafa vuruyor ya.
Elden bırak, hemen alacağım.
Muhtemelen. Ben şunu çekeyim aga. Şeyi çıkartayım mı?
Bilmiyorum, dur bakayım.
Getir abi. Getir bana doğru getir şu.
Elimde kalacak.
Ay tatlım benim. Tamam.
Kancasını düzelt abi. Ufak da.
Vallahi.
Ufak.
Nerede?
Aha. Buraya geldi, basıyor. Minik.
Ufak bir turnacık. Salak.
Yedi.
Gitti. Aki bitince ne oldu?
Yedek aküye geçtik.
Ya. Bak nasıl çeviriyor makine, görüyor musun?